Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Çeşitli ziyaret ve açılışlar için Konya'ya gelen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kentte ikinci gününde Konyaspor Kayacık tesislerinin temel atma törenine katıldı. Törende ilk sözü Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut aldı.
Böyle bir tesisi altyapı çocuklarımıza, gençlerimize devrediyor olmak, onların orada eğitim alacaklarını, orada çalışmalarını yapacaklarını bilmek beni misliyle bir futbol adamı olarak heyecanlandırıyor.
Kulübün 100. yılında temeli atılan yeni tesisle Avrupa standartlarına ulaşmayı hedeflediklerini belirten Fatih Özgökçen ise şunları kaydetti.
Tamamen Avrupa modelini hayata geçireceğimiz yeni tesisimizde A takımımız ile akademimizi aynı çatı altında buluşturacağız.
Konyaspor Kayacık tesisi 7300 metrekare alana inşa ediliyor. 2022 yılının Temmuz ayında da hizmete açılması hedefleniyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, spora ve sporcuya verdikleri değeri şöyle anlattı.
Konya genç nüfus oranı yüksek bir şehir. Bu nedenle spor faaliyetlerinin bizim için ayrı bir yeri ve önemi var. Bu sebeple Spor Konya projesi başlığı altında spor okullarımızla 28 taşra ilçemizde 3 farklı dönemde 25 branşta toplam 25.574 öğrencimizi sporla buluşturduk. Yeni dönemde kış spor okulları kapsamında 11 öğrencinin sporla buluşturulması için çaba sarf ediyoruz.
Konya Valisi Vahdettin Özkan da tesiste emeği geçen herkese teşekkür etti. Ve kürsüye Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum geldi. TOKİ Başkanlığı ile Türkiye'de UEFA standartlarında 19 stadyum inşa ettiklerini belirten Bakan Kurum, çevre dostu projeleri bir bir hayata geçirdiklerinin altını çizdi.
2023'ün Konya'sı, 2053'ün Konya'sı çok daha sağlam temellere oluşacaktır. Bu anlamda hem spor, hem eğitim, hem kültür, hem sanayi tüm sektörlerimizi destekledik. Desteklemeye de devam edeceğiz. Yani biz o belediye benim, bu belediye onun, efendim buradaki ihtiraslar, efendim oradaki başkanın öne çıksın, çıkmasın, milletvekili öyle yapsın, yapmasın. Biz Konya'mız için, Konya'mızın geleceği için hep birlikte hareket ediyoruz.
Konuşmaların ardından butona basıldı, tesisin temel atma töreni gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Bakan Kurum daha sonra rotayı yeniden ilçelere çevirdi, Seydişehir, Derebucak ve Beyşehir'e ziyaretlerde bulundu.